Herkese merhaba. Bugün Muğla Marmaris ilçesine tasarlanan M20 2241 kodlu projemizin mimarisini ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Ben Mimar Nazlı Göçmen. Marmaris'te 528 metrekarelik arsası bulunan bir işverenimizin bölgesindeki dokuya yakışacak şekilde bir proje tasarladık. Çok severek tasarladığımız Marmaris projemizden kısaca bahsedeceğim. Detaylı sunumunu YouTube kanalımızdaki mimar sunumundan inceleyebilirsiniz. Akdeniz stilini ön planda tuttuğumuz projemizde yer yerde günümüz modern çizgilerine rastlamanız çok olası. Bu projemizde arsa ulaşımına, topografiye, iklime, gölge ve güneş analizi gibi verilere bakarak ilk tasarım kararlarını aldık. Daha sonra projemize bubble diyagramla planları ilk kağıda yerleştirdiğimiz çizimlerimize geçtik. Verilen kararlardan sonra projemiz ortaya çıktı. Şu anda karşımızda ise projemizdeki vaziyet planımızı görüyoruz. Arsamızın iki cephesinden yol geçmekte. Çevre duvarları hali hazırdaki duvarları kullandık ve yaya ve araç girişlere önceden karar verilmişti ve bu kararlar doğrultusunda giderek planımızı oturttuk. Yaya ve araç girişlerimiz yan yana kullanılmıştır fakat farklı giriş kapıları kullandık. Evimizin girişi ise yaya girişinin aksında bulunmakta. Planlarımızı inceleyecek olsak şu an karşımızda zemin kat planının çevreyle uyumunu görüyoruz. Evimizin oturum alanı analizlerimizin sonucunda arsa etrafındaki yapılaşmalar, manzara, güneşlenme ve arsa kullanımı göz önüne alınarak en doğru şekilde planlanmıştır. Zemin katlar genel olarak ortak yaşam alanları planlanırken üst katımızda yatma birimleri planlandı. Zemin katta kısaca bahsedecek olursak açık salon mutfak çözümünü görüyoruz. Ve açık salon mutfak çözümünden verandaya bağlantımız mevcut. Zemin katımızda ucu açık bırakılan bir odamız var. Bu odamızı iki türlü kullanmayı planlıyoruz. Hem çalışma hobi odası hem de misafirlerin kalacağı bir oda. Bu katımızda bir de WC alanımız mevcut. Banyo olmamasında bu katımızın amacı ise müşterimiz bu misafir odasını çok kullanmayacağı için bir banyo gereksinimi duymadı. Ama tabii ki bu katta da bir banyo olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyoruz. Bu katımızda bir de 4 numaralı odamızda bir ısı odası çözümümüz mevcut. Bunun sebebi ise bu projemizde ısı pompası kullanmayı planlıyoruz. Bundan dolayı da mekanizmaların geleceği bir oda planlaması yaptık. Üst kata geçtiğimizde ise 3 oda ve bunlara bağlı olarak planladığımız diğer mekanları görüyoruz. Her odanın kendine ait bir banyosu bulunmakta. Genel olarak burada bir işverenimizin annesinin odası bulunmakta ve onun odasına ait bir banyomuz bulunmakta. Yine bu odaya ait bir de balkon alanımız bulunmakta. Diğer odamız ise işverenimizin kızının odası. Yine bu odanın kendine ait bir banyosu bulunmakta. Bu kattaki son odamız ise işverenimizin kendisine ait odası.
Bu odanın yine bir giyinme odası bulunmakta ve bu giyinme odasından geçerek ulaştığımız bir banyomuz bulunmakta. Üst katımızda bir de teras alanımız bulunmakta. Bu teras alanını işverenimiz ve kızlara ortak olarak kullanılacak şekilde planladık. Cephelere geçtiğimiz zaman hem malzeme hem de tarz olarak daha Akdeniz ve Ege evinin tarzını korumaya çalıştık. Form olarak kütlesel bir yapıya sahip cephe tasarımı görüyoruz. Çatımızda %5'lik eğimle yürünemeyen teras çatı uygulaması mevcut. Yani veranda alanında yemek alanı ve oturma alanını ikiye ayırarak bunların üst örtülerini ise hem tam kapalı hem de yarı açık şekilde planlamalar yaptık. Bu projemizde kepenk tasarımına yer verdik. Kepenk tasarımında ise yeşil renkleri tercih ederek bölgenin mimaride tercih ettiği renkleri kullanmak istedik. Giriş kütlesinin sağ tarafında gördüğümüz taş ise bölgedeki kalın yığma taş duvarlarını anımsatması için tasarlandı. Merdiven alanında daha geniş pencereler kullanarak batı güneşinden olabildiğince maksimum yararlanmak istedik. Bu cephemizde ise arka cepheyi görüyoruz. Burası olabildiğince kör olarak tasarlamaya çalıştık. Sebebi ise şu an kameranın olduğu yerde bir yapılaşma mevcuttu. Ve bu yapıdan olabildiğince kaçmak için o yapıyla bağlantılarımızı minimuma indirmeye çalıştık. Projemizde olabildiğince oluk detaylarına yer verdik. Bunun sebebi ise %5 eğimle yürünemeyen teras çatı kullandığımız için olukları da yine su tahliyesini olabildiğince doğru bir şekilde kurgulamak için fazlaca yer verdim. Malzemelerimize bakacak olursak yine dediğim gibi olabildiğince Akdeniz ve Ege dokularını kullanmaya çalıştık. Bodrum sıvası dediğimiz sıvalı yüzeyler, taşlar, yeşil renkler, pergolalar, ahşap gibi sıcak dokularda yer vererek o bölgenin esintilerini korumaya çalıştık. Benim size proje hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin yorum ve eleştirilerinizi alabilirim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Ben projenin yorumlamaya baştan planlardan başlayacak olursam eğer, bu planımızı gördüğümüzde araziyle çok uyumlu veya araziyi en başında çok güzel bir şekilde analiz ederek projeye başladığımızı görüyoruz aslında. Sizin de en başında veya daha detaylı bir şekilde sunmuş olduğunuz mimari sunumda dillendirdiğiniz gibi yapılan bu fizibilite çalışmalarının bir arsaya başlangıçta plan aşamasında ve en sonuna kadarki aşamalarda arsanın istekleri, arsanın ihtiyacı ve müşterinin ihtiyacını pekiştiren çok önemli çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Bu çalışmalar neticesinde de sizin arsamız için uyumlu olan bu planı, arsadaki vaziyet oturumunu peyzaj mimar arkadaşımızla yapmanız gayet güzel bir yerleşim olduğunu görebiliyorum. Tabii burada müşterimizin istekleri ve ihtiyaçlarını da ön planda tutarak yerleşmiştiniz. Plana baktığımızda zaten sınırlı olan alanda, metraj aralığında maksimum şekilde kullanarak yapılan ve müşterimizin bütçesini maksimum şekilde kullanabilecek şekilde tasarlanan bir proje görüyoruz aslında. Plan aşamasında zemin katta geldiğimizde bir salon, mutfak ve oda görüyoruz. Ben burada sadece eksik olarak bir banyonun ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Acaba 6 numaralı, yani tuvalet olarak yapmış olduğumuz mahalli banyoya çevrilebilir miydi? Veya bu banyoyu çevirmek için artı kaç metrekare ihtiyacımız vardı? Bunu sorguladım.
Belki müşterimizin böyle bir düşüncesi yoktu. Siz de o neticede burada banyo kullanmayı tercih etmediniz. Fakat zemin katta salon mutfak kısmı artı bir tane de gördüğüm kadarıyla bir misafir odası. Tabii sizin söylediğiniz gibi farklı bir şekilde tercih edilebilir. Ama misafir odası olarak da kullanılacaksa sanki orada bir banyoya ihtiyaç varmış gibi duruyor. Onun haricinde salon mutfakta ve artı verandanın sonrasında verandadan çıkan havuza devam edişimizin oradaki sirkülasyonun çok güzel bir şekilde kurgulandığını, yani çok ferah, havadar ve iyi hissettirebileceğini aslında görüyoruz. Plan üzerinden de görebiliyoruz. Üst kata geçtiğimiz zaman bütün istekleri maksimum şekilde, en verimli şekilde kullanmaya özen göstermişiz. Ben burada odaların ebeveyn banyolarının birbiriyle olan kurgularının ve alanların çok iyi kullandığınızı görüyorum. Özellikle 2 ve 4 nolu odaların işte 3 ve 5 nolu banyolarla beraber oradaki düzenini bana bayağı iyi hissettirdi. Ebeveyn odası da aynı şekilde. Burada sadece giyinme odasının büyüklüğünü biraz sorguladım. 7 numaralı. Onun haricinde burada da yerleşimimiz, balkonun müşterimizin isteğiyle beraber biliyorum. Hem çocuk odasına hem de ebeveyn odasına hizmet eden bir balkon haline gelmesi ve çıkıldığı zaman oradaki manzarayı da az çok bildiğim için keyifli ve büyük bir teras olarak, balkon olarak oluşturduğunuzu görüyoruz. Dış cepheyi geçmeden önce burada sadece bir şeyi sormak istiyorum sizlere. Buna şu anki sunumda değinmedik de ebeveyn odasının dış cepheye bakan tarafındaki duvarının geniş olma amacını burada tekrardan sizlere sorup cevabını almak isterim. Çünkü bu ilk görüldüğü zaman merak uyandıracaktır. Neden böyle buradaki bir kalınlık oluşturduk, bir genişlik oluşturduk, bir derinlik oluşturduk diye. Dış cepheye geçtiğimizde dış cephedeki renk tonlarının hem bölgeyle hem de yapıyla çok iyi kurgulandığını düşünüyorum. Burada müşterimizin taş isteği sebebiyle ve bu taşla uyumlu olan kepenkler tercih etmemiz. Belki sadece burada kepenklerde alüminyum değil de ahşap tercih edebilir miydik diye bir sorguladım. O da sanırım müşterimizle ve bütçeyle alakalı olarak alüminyum tercih edildi diye biliyorum. Ona da bir açıklık getirirseniz sevinirim. Onun haricinde evin kurgusu olarak o bölgeyle ve müşterimizin istekleriyle tekrar ediyorum, uyumlu bir proje ortaya koyduğunuzu görüyoruz. Bir de buradaki çok fazla olan olukları aslında siz de biraz değindiniz ama bunun hesabıyla alakalı bir daha bir bakacak olursak olukların yoğun bir şekilde kullanıldığını düşünüyorum. Onun haricinde emeklerinize sağlık, güzel bir proje ortaya çıkarmışsınız. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Nazlı Hanım. Plan olarak baktığımızda bu arada vaziyet kurgusuyla beraber planı çok beğendim. Elinize sağlık. Bence peyzaj mimarımıza iyi iş çıkarmışsınız. Sonrasında plana geldiğimizde ben de planın oldukça optimum ve müşteriyle danışılarak ilerlediğini bildiğim için optimum şekilde çözdüğünüzü görebiliyorum. Üst kata geldiğimizde üst katta Türker Bey'in fark ettiği şeyi ben de soracaktım.
Muhtemelen çıkma olduğu için taşıyıcılardan kaynaklı belki bir kalınlaşma olmuş olabilir diye düşünüyorum ama sanki çözülebilir, daha geniş kurgulanabilirmiş gibi duruyor 6 numaralı oda. Benim de o dikkatimi çekmişti. Dış cepheye geldiğimizde bence bulunduğu yere aşırı yakışan renkler, taş, doku, beyaz olması. Yani çok güzel bu kurguyu sağlamışsınız. Yeşil, kullandığınız yeşil tonunu da çok beğendim. Buradaki hem denize yakın olması, aynı zamanda burada zeytin ağaçlarının olması ve ikisinin özdeşleşmiş bir rengi olduğunu düşündüm bakınca. Bir de burada bu cephede sadece dikkatimi çeken şöminenizin bacasının zemin kattaki o dışarıya çıkıntı yapması. Proje genel olarak çok güzel. Sadece o dikkatimi çekti. O da olmasaymış çok daha güzel olurmuş. Elinize sağlık tekrardan. Benim yorumlarım bu kadar.
Teşekkürler İlknur Hanım. Şimdi sözü mimarımız Zeynep Hanım'a bırakıyorum.
Herkese merhaba. Nazlı Hanım, ellerinize sağlık. Öncelikle fizibilite çalışmalarıyla ilgili hazırladığınız grafikler gayet açıklayıcı. Yani ilk kez gören birisi için bile yapılan çalışmanın ne olduğunu gayet iyi ifade ediyor. Öncelikle bunun için tebrik ediyorum. Sonra İlknur Hanım da söylediği gibi vaziyetle birlikte plan yerleşiminiz çok başarılı görünüyor. Yani peyzaj, daha sonra 3 boyuta geçtiğimizde de peyzaj çalışmalarının gayet iyi olduğunu görebiliyoruz. Peyzaj sunumunda merakla bekliyoruz o yüzden. Benim sadece dikkatimi çeken, yani biraz fazla oluk görüyormuşuz hissine kapıldım. Belki hani özel bir hesabı vardır ve onunla ilgili bir sonuçtur ama sadece gözüme çarpan oydu, böyle bir fazlalık gibi görünen. Özellikle ama panjurlara, yani gizli panjurun çok popüler olduğu şu dönemde böyle açıktan böyle hoş cepheyle bütünleşen panjur görmek benim çok hoşuma gitti. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler Zeynep Hanım. Sözü mimarımız Sultan Hanım'a bırakıyorum.
Öncelikle ellerinize sağlık Nazlı Hanım. Ben çok beğendim projenizi. Hem mimari çözümlerini, peyzajla olan birlikteliğini, daha sonra da 3 boyutta geçtiğimizde işte açık renk cephenizi, yeşil boyanızı, taş ve ahşap dokusunu çok beğendim. Özellikle panjurları ve ahşap giriş kapısını, dış kapıyı projeye çok yakıştırdım. Tam böyle bu villa nerede deseler işte Akdeniz, Ege taraflarına çok yakışan güzel, çok hoş bir proje olmuş. Hem böyle metrekareyi çok güzel kullanmışsınız. Yani küçük sayılabilecek metrekareleri çok verimli kullanmışsınız bence. Tebrik ederim.
Teşekkürler Sultan Hanım. Yorumlarını almak için sözü mimarımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Hepinize değerli yorumlarınız ve eleştirileriniz için çok teşekkür ederim. Tek tek yorumlarınıza cevap vereyim. Türker Bey, ilk olarak sizin yorumlarınızdan başlayalım. Zemin katta banyo olmalı mıdır gibi bir öneriniz vardı. Aslında bunu biz müşterimizle konuşmuştuk. Acaba banyoya mı çevirsek alanları diye. Ama 220 metrekareler bile bizim aslında gelmeyi ummadığımız metrekarelerdi. 200 metrekarelerde bırakmayı planlıyorduk. Ama mekanlarda sonradan çıkan istekler doğrultusunda 20 metrekare büyümeye gittik. Bu sebepten dolayı aslında burada bir banyo yapmak yerine tuvalet yapma gereksinimi duyduk. Aslında 2-3 metrekare daha ekleyerek burada bir banyo yapabiliriz. Ona hak veriyorum ama bu sefer cephede sıkıntılar falan çıkacaktı ve biz de müşterimize son kararda banyo koymama kararı aldık.
Bir de genel olarak müşterimiz üst katta da annesinin odası olduğu için sanırım annesi de her zaman gelmeyeceği için bazen orayı da kullanmayı düşünüyordu. O yüzden alt katta bir banyo tercihimiz olmadı. Ama tabii ki olsa çok daha doğru kurgulanmış bir plan olurdu. Üst kata geçtiğimiz zaman ilk olarak giyinme odasının büyüklüğüyle alakalı bir sorunuz vardı. Aslında 5.2 metrekarelik bir giyinme odası var. Çok büyük metrajlar değil. Bu alanın geçişinin geniş olmasının sebebi de aslında banyoya geçerken çok dar mekandan geçmek yerine, ki burada ışık da olmadığı için olabildiğince ferah bir mekandan geçilmesini istedik aslında. Sebebi tamamen buydu. Banyo ve giyinme odasının birbiriyle bağlantılı olmasının sebebi ise müşterimizin aslında özel isteğiydi. Yaşantısında arkadaşlarında gördüğü bu banyo ve giyinme odasındaki geçişi çok beğendiğini ve evinde kurgulamak istediğini söyledi. Ve biz de bu sebepten böyle bir kurgu yapmıştık. Şu an üst kat açıkken, birinci kat açıkken bu kalın duvarlarla alakalı aslında şöyle yorumlar getirebilirim size. Bu tamamen müşterimizin isteği doğrultusunda yapıldı. İlk olarak cepheden bahsetmek istiyorum sebebini. Cephede bu alanda çıkmalarımız vardı. İki kütleyi, yani taş kütlesiyle beyaz sıva kütlesini birbirinden ayırmak için döşemeyi uzatarak burada bir kot farklılığı yaptık diyeyim. Ama müşterimize sorduğumda bu duvarı kalınlaştırmak yerine içeriden basalım, duvarı normal 20-25 santim civarlarına getirelim dediğimde bu kalınlığı çok sevdiğini, zaten bu kalın duvarda da o bölgede çok yaygındır bilirsiniz. Yani çiçekler koyarak değerlendirmek istediğini söyledi. Aslında bu bizim biraz da birçok açığı kapatmamıza da sebep oldu. Bunlardan biri dışarıdaki bu gördüğümüz baca çıkışı. Baca çıkışını üst katta kapatmamıza sebep oldu ve içeride de, iç mekanda da bu görüntüyü kaldırmış oluyoruz. Diğer sebebi de zaten bildiğiniz gibi statik çözümler vardı ve bu alanlarda kolonlarımız mevcuttu. Kolonların küçük de olsa girintileri, çıkıntılarını da bu sebepten kapatmış oluyoruz açıkçası. Bir de müşterimiz diğer bir sebebi ise nişleri çok seviyor. Ve niş tasarımlarına bu projede olabildiğince yer verdik. Zaten iç mimari görsellerde de göreceksiniz. Şu alanda bacanın arta kalan kısımlarında Melike Hanım çok güzel bir niş tasarımı yaptı ve bu projeye çok yakıştı. Burada kalın duvarları oluşturmamız aslında bize birçok alana olumlu sebebe yol açtı. Biz de bu sebepten duvarı kalın kullanma kararı aldık. Aslında sevdiğim detaylardan biri oldu da diyebilirim. İlk baktığımız zaman gerek var mı diye düşünüyoruz ama sebeplerini sıraladığımız zaman da doğru bir karar olduğunu düşünüyoruz aslında. Daha sonra kepenkler ahşap olabilir miydi sorusu vardı. Aslında değerlendirilebilirdi ahşap seçeneği ama ahşap bildiğiniz gibi sürekli bakım isteyen bir ürün olduğu için özellikle kepenkte sürekli 2-3 yıla bir verniklemek, buralara bakım yapmak aslında büyük sıkıntılar oluşturacaktı. Bu sebepten aslında renklendirilmiş fırın boyada alüminyumlar tercih ettik. Tabii ki son aşamada belki müşterimiz kararını değiştirebilir ama alüminyum şu anda olan durum için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki bölgenin dokusuna baktığımız zaman ahşap olması çok daha tercih edilebilirdi. Genel olarak aslında ortak eleştirilerden biri oluk fazlalığıydı. Hak veriyorum, gerçekten oluklarımızda bir fazlalık var ama tamamen bunun sebebi de Gizli çatı kullandığımız için su tahliyesini yapamamaktan korkmamdı. Gizli çatılar bildiğiniz gibi su tahliyelerinde özellikle dikkat etmemiz noktalardan. Bir su birikintileri ve bunları tahliye edemediğimiz zaman aslında sıkıntılar yaratıyor. Bu sebepten ben de hiç riske atmadan en olabilecek yerlere oluk koydum. Tabii ki bu inşaat aşamasına geçtiği zaman oluk ustalarıyla konuştuğumuzda bazı alanlarda gerek görülmediği zaman kaldırılabilir. Ama ben yine de cepheyi bozmadan nerelere gelebiliri koymak adına kullandım. İlknur Hanım'ın bir baca eleştirisi vardı. Daha doğrusu önerisi. Kesinlikle burada bu baca çıkıntısını görmememiz bizim için çok daha iyi olurdu İlknur Hanım. Ama üst kattaki odayla bağlantısında aslında eğer o çıkıntıyı ben yapmasaydım daha şu alanlara doğru geliyordu bacamız. Yani içeriden baca çıkarsaydım bu alana geldiği için de sirkülasyon sıkıntısı yaratıyordu. Biz de buradaki bacayı dış mekandan kullanarak aslında burada çıkma olduğu için göremiyoruz. Zemin katta bu alanda kullanarak üst katta çıkmada aslında kapatmak istedik. Sebebi tamamen buydu. Kesinlikle olması çok daha iyi olurdu ama biraz da taş dokusu olduğu için o görüntüyü kapattığını da düşünüyoruz. Benim sizin eleştirine verecek cevaplarım bu kadardı. Tekrardan eleştiri ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Marmaris projemizin mimari değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki projelerde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.